Merhaba arkadaşlar, ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere güzel bir dubleksimizin tanıtımını yapacağım. Full deniz manzaralıdır. Önü asla kapanmaz. 3+1 açık mutfak şeklinde, isterseniz ayrı mutfağa da çevirebilirsiniz. Güzel bir dubleksimiz arkadaşlar. Komple deniz manzaralı, çarşı mesafesi çok yakındır arkadaşlar. Yani çarşı, pazar derdiniz yok. Çevrede her şey mevcuttur. Yerlerimiz parkedir. Arkadaşlar biraz tozlanmış çünkü kapı açık kalmış. Buradaki odam arkadaşlar salon ve mutfak bir ama bir tık küçük açıkçası. O yüzden dedim ayrı mutfak olarak burayı sadece kullanabilirsiniz. Ekstra mutfak yapıldıktan sonra tabii ki de. Hatta şöyle gösterelim size. Bu arada burada bir adet de güzel bir balkonumuz mevcuttur arkadaşlar. Küçük bir masa, sandalye koyup rahatlıkla oturabilirsiniz. Benim kendi fikrim arkadaşlar şu mutfağımızı buraya kadar uzatmak. Yani L şekline getirdiğiniz zaman gerçekten harika bir görüntü olabilir arkadaşlar. Hemen sağ tarafımda bir adet yatak odası daha mevcuttur. Bir adet de balkonumuz vardır arkadaşlar. Buradaki balkonumuz da çamaşırlık olarak kullanılabilir. Daha önce hiç kimse oturmadı dairemizde. Onu da söyleyelim. Burada da bir adet tuvalet ve isterseniz şuraya bir duşakabin koyabilirsiniz. Pek sağlıklı olacağını düşünmüyorum ama yapılabilir. Yani yapılsın ama kullanılmasın. Hemen hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım. Arkadaşlar manzarası harika. Didim'de böyle bir şey yok. Gerçekten çok güzel, çok geniş. Evet. Burada da bir adet yatak odamız mevcuttur. İstenirse burası da salon mutfak yapılabilir. Bu arada şu mail çok fazla gelmiyor. Hani kamerada yüksek olduğum için biraz size fazla gelmiş olabilir. Ama kesinlikle gelmiyor. İyi iyiye kötüye kötü diyoruz arkadaşlar. Hani evimiz gerçekten güzel. Fiyat olarak emsallerinden uygun. Fiyat kısmı açıklamalar ve ilan başlık kısmında olacaktır. Burada da bir adet tuvalet ve banyomuz mevcuttur arkadaşlar. Oldukça geniş ve büyük. Ferah arkadaşlar. Tuvalet ve banyo oldukça büyük. Bakın.
Yani aldığınız zaman güzel bir temizlik yapıldıktan sonra harika bir ev olacaktır. Manzaramız çok güzel. Terasımız çok büyük. Zaten biliyorsunuz çatı dublekslerinde en çok tercih edilen yer terastır. Bakın arkadaşlar genişliğe, böyle bir şey yok. Şuna bakın. Teras oldukça büyük. Bu arada terasımızın üstü de kapalı. İsterseniz cam balkonla da etrafını çevirebilirsiniz. Bu arada hani benim kendi fikrim, yani şurayı isterseniz duvar örüp cam balkonla kapattıktan sonra ayrı mutfak olarak kullanabilirsiniz evimizi. Komple deniz manzaralı arkadaşlar. Komple. Hiçbir şekilde önümüz kapanmayacak. Didim'in her yerini görüyor arkadaşlar. Her yerine. Yani böyle yerler biliyorsunuz çok fazla kalmadı. Full deniz manzaralı. <clears throat> Fiyat olarak da emsallerinden çok uygun. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ben Ömer Can Doğan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.